Evet, herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün sekiz Ağustos. Sabah şu an saat yedi, yedi buçuk gibi civarı. Balığa geldik. Evet, karşı taraf Martı Oteli arkadaşlar. Martı sahili. Evet, meramızı bir gösterelim. Evet, burası Olta Balık Restoran. Araçla şuraya kadar gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi meramızı bir gösterelim. Karşı taraf yüzüncü yıl plajının başlangıç noktası. Evet, burada ustalar var. Onlarda bol şanslar. Kefal atıyorlar. Mehmet abim burada. O da yakalarsa canlı atacak. Beraber gideriz belki de. Evet, su güzel, hava güzel, her şey güzel. Avımız başlasın bakalım. Haydi. Evet, ekmeğimizi çıkardık. Oltamıza takıyoruz. Arkadaşlar, oltamız sıfır yirmi beşlik florokarbon. Saçaklı Kıbrıs takımı. İğnelerimiz dokuz numara. Merak edenler varsa levrek takımı yapma, kefal takımı yapma diye videomuz var. Oradan bakabilirsiniz. Evet, şuraları deneyeceğiz. Bakalım var mı yok mu? Oltamız suya düştü. Bol şanslar. Varsa alırız. Evet, bir iki ufak etrafında oynuyor. Balık var, güzel. Hadi oğlum alırsın. Hadi oğlum alırsın. Haydi. Aldı, güzel aldı. Kaya taklı. Kaya taklı. Çık. Çık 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 çık. Haydi çık. Evet, çıktı geliyor. Evet, güzel. Kayalara gidiyor. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Dipte geliyor. Ne oldu anlayamadım ama geldi. Evet, güzel bir sokar. Güzel dediğime bakmayın. İstediğim balık değil ama büyüklük olarak güzel. Evet, hadi bakalım devam edelim. Ekmeğimizi tazeleyelim bakalım. Evet, buraya balığımız demiştik. Balığımızı aldık. İki tane de alırsak güzel olacak. Bizim için yeterlidir. Evet, güzel taktım. Kesin alır. Haydi bakalım. Tamam. Arkadaşlar köpüğün içine vuruyor. Güzel vuruyor. Şuraya geldi mi basıyor hayvan. Ya vuruyor şu an, güzel vuruyor. Haydi bakalım. Evet, vurmaya başladılar. Vurmaya başladılar. Vurmaya başladılar. Hop, bıraktı. Güzel vurdu. Almadı. Kaçırdık. Hadi alırsın. Evet, aldı galiba. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Evet, kefal.
Evet. Evet, küçük bir tane aldık. Bunu alacağım arkadaşlar. Eğer büyüğünü yakalarsa bunu iade ederim. Hadi bakalım. Hadi oğlum alırsın, alırsın, alırsın. Ha, almış. Gel bakalım. Gel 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 gel. İnşallah kefaldir. Evet. Güzel kefal. İşte benim istediğim boy bu. İstediğim boy bu arkadaşlar. Bundan istiyorum. Evet, haydi bakalım bidona. Biraz da götürüp atarız bunları. Gel, güzel vuruyor. Alırsın oğlum ya. Aldın mı? Aldı. Aldı, gel bakalım. Evet, bu ne? Evet, küçük bir kaya balığı. Arkadaşlar canlı atılır mı atılır ama ben almayacağım. Kefal alacağım. Başka zaman bunu değerlendiririz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar uğraşıyor. Mehmet abi de aldı iki tane. Güzel almış. Evet biz de aldık. Bunları götürüp canlı atacağım arkadaşlar. Kaç tane aldım? üç dört tane güzel aldım. Ufaklarını aldım. Büyüklerini aldım. Devam edeceğiz. Evet, Mehmet abinin aldığı. Evet gidelim bakalım av yerimize. Haydi. Evet atacağımız yere geldik. Burası neresi? Burası Çaltana sahilinin alt tarafı arkadaşlar. Şu Emre abi göstereyim. Şu siteleri bilmiyorum ama şu yüksek olan binalar, binalar e, Çaltana sitesi. Alt tarafındayız. Zaten daha önce burada videolar çekmiştim. Birkaç tane levrek almıştı güzel. En son köşeden bir arkadaş almıştı. Evet o da bayağı bir yüzen çok kalabalık. Evet su güzel, hava güzel arkadaşlar. Çok güzel bir suyumuz var, havamız var. Burayı bir deneyeceğiz. Bakacağız var mı yok mu? Şansımızı deneyeceğiz. Canlarımız bidonda. Evet başlayalım bakalım haydi. Evet takımları hazırladık. Bir tanesini alalım. Hemen şuradan yan taraftan atalım. Evet birini buradan atalım. Kaldığımızı saplayalım. Tamamdır. Arkadaşlar inşallah yüzenler olmaz. Böyle kalır. Ha, birkaç saat bize yeterli deriz. Zaten vurdu vurmadı gideriz. Havalar sıcak. Pek durmaya niyetimiz yok zaten. Evet takımı merak edenler varsa canlı için levrek takımı yapma, levrek takımı hazırlama diye videomuz var. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Merak edenler için söylüyorum. Evet canlımızı alalım, takalım. Ve bir tanesini alayım hemen şöyle elime atayım, hangisi gelirse atalım. Evet canlı için boylar çok güzel arkadaşlar. Yani on beş santime yakın. Öyle söyleyelim.
Evet, balığımızı taktık. Şöyle biraz suya koyalım, kendine gelsin. Evet, maşallah cin gibi arkadaşlar. Oltayı iyi gezdiriyor yani. İnşallah bir avcı da getirir bize, ne diyelim. Atabildiğimiz kadar atalım. yedi sekiz on metre neyse. Boşluğunu alın. Kalama ayarınızı yapın. Evet, yerimize koyduk. Evet, bir tane burada attım. Bir tane biraz ileriden atacağım. Haydi bakalım. Bir tane de oradan atalım. Takım alıp gidelim. İkinci takım. Hazır ol. Evet, bir tane daha alalım bakalım. Gel bakalım bir tane daha. Hop, kaçmayın. Evet, bu da çok güzel bir boy. Evet, bunu da taktık. Şöyle suya bırakalım, biraz kendine gelsin. Bunu da şuradan atalım bakalım. Haydi. Evet, iki takım attık. Artık bekleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah vurur. Biraz da burada ekmekte kefal. Ne bileyim, değişik şeylerle uğraşacağım. Sarkoz falan. Bakalım vuracak mı? Haydi bakalım. Evet, biraz da saçaklı Kıbrıs takımı atacağım arkadaşlar. Kefali mefale var mı yok mu bakacağız. Evet, top arkası saçaklı Kıbrıs takımı deneyeceğiz. Arkadaşlar iğnelerimiz beş numara. Merak edenlerse var, edenler varsa Kıbrıs takımı yapma, saçaklı kefal takımı hazırlamada iki tane videomuz var. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Güzel iş yapıyor. Evet, biraz da kefal sarkoz bakalım ne var ne yok. Ekmekle deneyelim bakalım. Haydi. Boş durmayalım.
Evet bekleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah vurur. Yakalarız. Haydi bakalım. Olmalısın ya. Haydi. Evet aldı bir tane geliyor bakalım. Evet bir balık geliyor. Bir balık geliyor. Gelsin bakalım, gel bakalım. Gel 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 gel. Gel, güzel bir şeye benziyor. Yo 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 maşallah. Porsiyonluk be. Evet arkadaşlar ilk kefalimiz geldi. O da düştü zaten. Neyse devam haydi bakalım. Haydi oğlum alırsın ya. Bir daha al, bir daha al. Evet aldı geliyor bakalım. Bu da güzel. Bu da güzel bir şeye benziyor. Gel bakalım. Evet, gel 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 dalganın dibinde. Dalganın dibinde. Oo. Sokara bak be. Kefal gibi.
Yeni işte sıçramış.
Aynen çok büyük. Evet çok büyük güzel bir sokar aldık arkadaşlar. Bunu da alacağım. Yani yirmi beş santime yakın. Alalım çıkarsın. Evet bir daha hazırladık takımımızı. Bir daha atalım bakalım. Evet gelsin kefaller. Gelsin balıklar. Evet az da olsa vuruyor ama güzel vuruyor. Vurdu mu? İşimizi görüyorlar. İriler yani. Evet bekleyelim bakalım. Alırsın haydi. Aldı galiba bir tane daha geliyor. Ara sıra vuruyor abi. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Of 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 maşallah. Ey maşallah be, kuzu bunlar. Kuzu bunlar. Evet birkaç tane alsak çok güzel olacak. Evet avımıza devam. Haydi bakalım. Ustamla bir tane aldı geliyor bakalım. Güzel mi? Evet, büyük bir sokar alıyor. Güzel. Evet arkadaşlar biraz da tekli deneyeceğim. Top arkası. Bakalım var mı yok mu? Şöyle bir parça ekmek alın. Dışını sıyırın. Kabuğunu. Yani şöyle hazırlayın. Şöyle küçük parçalar şeklinde tek tek takın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Biraz da böyle deneyeceğim. Bakalım var mı yok mu? Kıbrıs takımına vurmaz oldum. Biraz rüzgar çıktığı için. Biraz da tekli deneyeceğiz. Evet, şu şekilde hazırladık. Atacağız bakalım.
Evet, canlılara hali bir şey yok. Bekliyorum. İnşallah vurur. Hedef canlıydı ama olmadı. Neyse bekleyelim bakalım biraz daha. Hadi oğlum alırsın ya. Alırsın. Evet aldı, gel bakalım. Geliyor, gel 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 gel. İnşallah kaçmaz. Güzel bir şey, güzel bir şey bu. Of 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 of. Maşallah. Kuzu bunlar, kuzu. Evet, canlı attık. Canlı herhangi bir şey yok arkadaşlar. Halen bekliyorum. Ya bu arada kefal yapıyor. Güzel kefal alıyoruz. Boylar da güzel, limitleri de güzel. Kendileri de güzel. Haydi bakalım devam. Evet, ekmek takalım, bir daha atalım bakalım. Evet, bekleyek bakalım hadi. Hadi oğlum alırsın ya. Haydi yapıştır. Evet aldı geliyor. Aa, kaya takıldı. Çıkarsın. Hadi oğlum çık oradan. Çık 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 çık. Ayağa takıldı. Tam takılacak yeri buldu ya. Evet, çıktı geliyor, hadi bakalım. Kaçırmazsak geliyor. Gel bakalım, dipten geliyor, dipten geliyor. Dipten geliyor. Ee, güzel bir sokar daha. Ama bugün herhalde bunlar çoğalmış. İstila etmiş bugün bunlar. Ama boyları güzel. Tam yemeklik. Hadi oğlum alırsın. <clears throat> Aldı geliyor bakalım. Aldı aldı geliyor. Gel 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 gel. Dipten dipten geliyor. Ne bu? Anlayamadım. Dipten geliyor. Güzel bir şeye benziyor. O sargoz her yerine dolaştırmış. Onun için büyük balık gibi geliyor. Akıllı ol. Çıkartırsam salacağım seni. Akıllı ol. Akıllı ol. Evet, hem kuyruktan kafadan yakalanmış. Evet, on beş santim civarı. Bizim için ufak boy. Sal gitsin. Büyü de gel. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, gideceğim artık. Hava sıcak. Duramıyorum. Canlı attık. Canlılara bir şey vurmadı. Hafif dalga yaptı. Su da bulandı. Çok sıcak daha doğrusu. Başımız döndü. Tuttuklarımız nerede? Bugün az aldık arkadaşlar. Çok bir şey alamadım. Sağlık olsun. En azından yiyeceğimizi, yiyeceğimizi aldık, öyle söyleyeyim.
Yani boş dönmedik. Ama sokarlar çok güzel. Sokarların boyu müthiş. Sokarlarımızı gösterelim. Evet, üç sokar, üç kefal almışız. Güzel. Başka bir avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın, cevaplarız. İyi günler.